Arkadaşlar bu algı operasyonlarına vallahi kurban gidecek bu millet ya. Yazık ya. Ya ne olur çıkın, içinizde ne varsa dışınızda da olsun. Dost doğru söyleyin ya. Nasıl yaşıyorsanız öylesiniz kardeşim işte. Söyleyin bunu ya. Yok ama kesinlikle algı operasyonlarında gündemi kullanmaya devam ediyorlar. Millet de herhalde bunları yutar zannediyorlar ya. Bilmiyorum ki tutan da olur mu? Arkadaşlar ciddi bir seçimin arifesindeyiz. Her zaman şu sözleri söylediğim için de söylerken sıkılıyorum. Her seçim gereken bu seçim önemli, daha önemli, daha önemli dedim. Ama emin olun bu seçim hepsinden daha da önemli. Öyle bir seçimin arefesindeyiz. Öyle bir seçimde bir taraftan yıllardır Türkiye için yaptıklarımız, kazanımlarımız oylanmış olacak. Allah korusun geriye gidilmesinden korkarım. Dün kişisel özgürlükler, haklar meselesinde bile çile çeken insanların gelmiş olduğu noktada bu hakların elinden alınıp geriye götürülmesinden korkarım. İHA'ların, SİHA'ların üretildiği, tüm dünyaya satıldığı bir ortamda savunma sanayinin geriye götürülmesinden korkarım. Türkiye'nin altyapısının inşa edildiği, sağlık altyapısı dahil, ulaştırma altyapısı dahil, enerji altyapısının dahil, bin bir türlü zorluklarla inşa edildiği bir ortamda bütün bunların geriye götürülmesinden korkarım. Yurt dışındaki temsil noktasında Cumhurbaşkanımızın dimdik durarak hepimizin yüz akı olduğu bir ortamda gidip 2000 öncesindeki durumlara düşmekten, üzerimizde oyunlar oynanmasından doğrusu korkarım. O yüzden bu seçimler gerçekten bütün seçimlerden daha önemli.